KRİMAN Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Solana, Sol, bir katman bir blockchain'idir. Ayrıca benzerleri arasındaki en popüler blockchain'lerden biridir. Popüler altcoin Sol ise piyasa değerine göre en büyük 9. altcoin olarak yerini alıyor. Ayrıca, Solana şu anda NFT projelerinin de gözdesi konumunda. Bu makalede, bu popüler blockchain projesi hakkında sürekli olarak sorulan 4 soruyu cevaplıyoruz. 1. Solana ne işe yarıyor? Solana, hızlı ve ucuz işlemler sunan bir Proof of Stake blockchain'idir. Ayrıca yüksek ölçeklenebilirlik kapasitesi bulunur. Her Proof of Stake blockchain'ini gibi, Solana da, geliştiricilerin dApps oluşturabilmesini sağlayan akıllı sözleşmeleri destekler. Bu şekilde Solana, Ethereum için bir rakip oldu. Solana, tam potansiyeliyle 65.000 TPS'yi saniyede işlem işlemeyi hedefliyor. Bu, Visa ve Mastercard'ın sahip olduğu TPS'nin aynısıdır. Günümüzde, işledikleri ortalama TPS 2000 ila 3000 TPS arasındadır. Bu hala Bitcoin, 5 TPS veya Ethereum'dan, 15 TPS çok daha hızlı. Ayrıca, bir Solana işleminin ortalama maliyeti 0,00025 ABD dolarıdır. Bu onları mevcut en ucuz blockchain'lerden biri yapar. Bu nedenle, hızlı ve ucuz kombinasyonu, onu, önde gelen NFT zincirlerinden biri yapıyor ve NFT pazarında çekici kılıyor. Ayrıca DeFi'de de iyi iş çıkarıyorlar. Aynı şekilde, DeFi Llama'ya göre, 77 protokolle 1,5 milyar dolarlık bir TVL ile 6. sıradalar. 2. Solana hangi ağı kullanıyor? Solana'nın ucuz ve hızlı olduğundan daha önce bahsetmiştik. Bununla birlikte, Proof of Stake veya PoS konsensüsünü kullanıyor. Ama bunda bir kırılma var, PoS'u, tarih kanıtı, PoH ile birleştiriyorlar. PoH, her işlemin doğru sırada olduğundan ve doğru lider tarafından bulunduğundan emin olur. Açıklığa kavuşturmak gerekirse, lider doğrulayıcıdır. Zaman kazanmak için, önceden bir lider seçerler. Bu, her doğrulayıcıya iki görev verir. Saymaya devam etmek, zamanı hesaplamak. Seçilen doğrulayıcılar işlem bloklarını sayar. Ayrıca, Solana bunun için doğrulanabilir gecikme işlevini, VDF kullanır. Şuna benzer. PoS ile bir sonraki bloğu oluşturan bir doğrulayıcı seçerler. VDF ile çalışmak tam olarak 5 saniye sürer. Bu onları kendilerine atanan yuvaya götürür. Şimdi bir blok üretebilirler. Bu işlem tekrarlanmaya devam eder.
Solana PoH'nin temel avantajı, gecikmeyi azaltmasıdır. Ayrıca daha yüksek bir aktarım hızı vardır. Sonuç olarak, doğrulayıcıların bir bloğun tamamını doldurmak için beklemeleri gerekmez. Bunun yerine, işlemleri gerçek zamanlı olarak tüm doğrulayıcılara aktarırlar. Gelen her işlem bir süre ile damgalanabilir. Bu, POH değeridir. Diğer düğümler sadece bu işlemleri gözden geçirir ve geldiklerinde doğrular. Bu blockchain'i bu kadar hızlı yapan şey budur. Aynı zamanda daha dayanıklı ve çevre dostudur. 3. Solana'nın kaç düğümü var? Solana'nın şu anda 1924 doğrulayıcı düğümü vardır. Solana'nın merkezileşmesinin yüzeye çıktığı yer burasıdır. Sadece 25 doğrulayıcı kolektif hissenin üçte birini elinde tutuyor. Başka bir deyişle, zinciri sadece birkaç doğrulayıcı kontrol ediyor. Bu, tüm işlemlerin üçte birini doğruladıkları anlamına gelir. Ayrıca, token dağıtımı başka bir sorun daha ekliyor. İlk token tahsisatından itibaren, %48'i projeye yakın kişilere gitti. Örneğin, ekip, VC'ler ve şirket. Solana Vakfı %13 daha aldı. Bu, küçük bir grubun elindeki tüm ilk tokenların %60'ından fazlasıdır. Sonuç olarak, şeffaflık eksikliği konusunda suçlamalar yapıldı. Solana, piyasaya 11 milyon Sol token eklediklerini itiraf etmek zorunda kaldığında bu gerçek oldu. Sorun şu ki, kimseye bundan bahsetmediler. O zamanlar, dolaşımdaki arz 8 milyondu. Bu Kasım 2021'de oldu. Solana'nın kurucusu Anatoly Yakovenko yaşananlar hakkında bir yazı yazdı. Açıklamanın makul olduğu ortaya çıktı. Ancak, birçok topluluk üyesi memnun değildi. Şeffaflık eksikliğini tartıştılar. Ayrıca, piyasaya 11 milyon token eklenmesi yatırımcıları etkileyebilir. 4. Bunları biliyor muydunuz? Solana kendi ağına sahiptir. Ayrıca, kendi yerel token'i Sol'a sahiptir. Bunu staking için kullanabilir ve böylece ağın güvenliğini sağlayabilirsiniz. Ayrıca değer aktarmak için de kullanabilirsiniz. Son olarak, Solana ağı başka sorunlarla da karşı karşıyadır. Ağ sadece 2022'de 5 kesinti yaşadı. Ocak 2022'de 48 saatten fazla bir kesinti yaşandı. Bu, Solend borç verme protokolünde birçok tasfiyeye neden oldu. Sonuç olarak, Sol token bu yıl sert bir şekilde düştü. 6 Kasım 2021'de 259,96 dolarlık bir ATH'den büyük bir fiyat kaybı yaşadı. Piyasa değeri 12,13 milyar dolar olan Sol'un sabit bir maksimum token arzı yoktur. Şu anda, 349,1 milyon token dolaşımda. Mevcut toplam arzı ise 508,1 milyondur. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.